Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Allah'ım ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Bizleri boş çevirme.
Amin.
Allah'ım bugün yaptığımız faaliyetimizi hayırlı ve mübarek eyle. Allah'ım bizi rızanı gözetenlerden eyle.
Amin.
Rabbimiz bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla.
Amin.
Ve bizi takva sahiplerine önderler kıl.
Amin.
Allah'ım yeryüzünde cihat yapan bütün mücahitlere yardım eyle.
Amin.
Attıklarını ve aldıkları kararları isabetli eyle.
Amin.
Zaferler nasip eyle.
Amin.
Düşmanlarını kahrı perişan eyle.
Amin.
Başta Amerika, İsrail ve işbirlikçilerini kahreyle.
Amin.
Allah'ım Gazze'ye, Filistin'e hayırlı sahip gönder.
Amin.
Zaferler nasip eyle.
Amin.
Gazze'nin, Filistin'in, Doğu Türkistan'ın, Myanmar'ın ve İslam beldelerinin de zulme maruz kalmış mazlum halkların üzerinden zulüm ve katliamları lütfen ve merhameten kaldır Allah'ım.
Amin.
Gazze'nin, Doğu Türkistan'ın intikamını almayı bize nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım ülkemizi ve milletimizi her türlü manne, ma, maddi ve manevi kötülüklerden sen muhafaza et.
Amin.
Allah'ım okuduğumuz Sure-i Celileleri dergâh izzetinde kabul eyle.
Amin.
Hasıl olan ecri ve sevabı evvelen bizzat Peygamber Efendimizin ruh tayyibelerine, aline, ashabına, tabi'in, tebe tabi'in, müçtehit imamlarımızın ruhlarını hediye eyledik, sen kabul eyle.
Amin.
Dini mübin İslam'ın günümüze kadar gelmesinde emeği geçen tüm şühedanın ruhlarına da hediye eyledik, sen kabul eyle.
Amin.
Özellikle Milli Görüş İslam davasının öncülerinden merhum Mücahit Necmettin Erbakan hocamızın ve ahirete irtihal etmiş dava arkadaşlarının ruhuna da hediye eyledik, sen kabul eyle.
Amin.
Allah'ım uzaktan yakından gelerek faaliyetimize katılan ve amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine de rahmet eyle.
Amin.
Özellikle bu kabristanda yatan ehli mümin ve müminatın da ruhlarını hediye eyledik, sen kabul eyle.
Amin.
Allah'ım bizi dinin üzeri daim eyle.
Amin.
Nefes alıp veren ölülerden eyleme.
Amin.
Allah'ım iman ile sana kavuşanlardan eyle.
Amin.
Allah'ım duamızı kabul eyle. Habibine komşu eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.